Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, İsrail'e açık uyarı yapıldı. Derhal çekil, savaşa neden olabilir ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, Lübnan'ın Birleşmiş Milletler temsilcisi Hadi Haşim, İsrail Lübnan'a yönelik saldırılarını durdurmalı ve halen işgal altında tuttuğu tüm Lübnan topraklarından derhal çekilmeli dedi. Haşim, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin meselesinin görüşüldüğü oturumda bir konuşma yaptı. Ülkesinin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 1701 sayılı karara tam bağımlılığını vurgulayan Haşim, Lübnan hükümeti ve Başbakanı Necip Mikati'nin savaşın Lübnan'a doğru yayılmasını önlemek için hiçbir çabadan kaçınmadığını söyleyerek konuşmasını şöyle sürdürdü. Ancak Lübnanlılar da Filistinliler gibi işgal edilen toprakların bir karışından bile vazgeçmeyecekler. İsrail Lübnan'a yönelik saldırılarını durdurmalı ve halen işgal altında tuttuğu ve Lübnan topraklarından derhal çekilmelidir. Haşim El-Mari kasabasının etekleri, Kafir Şuba tepeleri ve Şeba çiftliklerinin Lübnan'a ait olduğunu ve tarih, hak ve gerçeğinde Lübnan'ın yanında olduğunu kaydetti. İsrail Dışişleri Bakanı Eli Cohen, 17 Aralık'ta ülkesini ziyaret eden Fransa Dışişleri Bakanı Catherine Colonna ile Tel Aviv'deki Ben Gurion Havalimanı'nda görüşmüştü. İsrail Dışişleri Bakanlığı'ndan görüşmeye ilişkin yapılan yazılı açıklamada, bakanların görüşmesinin İsrail ile Lübnan arasında özellikle Hizbullah'la yaşanan gerilimleri çözmenin siyasi yollarını incelemek üzere gerçekleştirildiği söylenmişti. Kıymetli izleyenler, açıklamada Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 1701 sayılı kararının uygulanmaması Lübnan'la savaşa yol açabilir ifadelerine yer verilmişti.